Evet, herkese merhaba. Ee, bu cumartesi pazar dört beş Kasım'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı var. Tabii iki tane aday var. Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Özgür Özel e, adaylar. İkisinin arasında geçeceğe benziyor. Daha e, diğer adaylar da var ama yarış bu ikisinin arasında olacağa benziyor. Tabii benim konum bu değil. E, dün gece sayılır. Yani saat geç bir vakitti. E, bir C H P milletvekili aradı beni. C H P milletvekilleri bizim tabii misyonumuzu bilirler, konumumuzu bilirler. İşte özellikle Alevi dünyası içerisindeki yerimizi bilirler. beş yıllık milletvekilliğim süreci içerisindeki yapmış olduğumuz çalışmalardan kaynaklı olarak e, misyonumuzu da bilirler. E, ve şunu söyledi, dedi ki ya hayırdır e, sizin dedi Ocak'ta dahil olmak üzere, Hubyar Sultan Ocağı da dahil olmak üzere e, C H P'nin e, genel başkanlık yarışına taraf olmuşsunuz dedi. Dedim ya biz böyle bir şey yapmayız. Yani Hubyar Ocağı bizden ibaret değil tabii ki. Hubyar Ocağı içerisinde farklı partilerde siyaset yapan kişiler var. Bunu biliyoruz. Ama bizim kurumlarda var. Hani dernekler var, vakıflar var. Bunların da böyle bir şey yapabileceğini düşünmüyorum dedim. C H P içerisinde siyaset yapanlar da var bunların içerisinde ama yine de kimse bu konuda Hubyar Ocağı'nı bir siyasi partinin iç işleyişinde, iç yarışında taraf yapmaz. Hani bu konuda bir yanlış olduğunu düşünüyorum dedim. Bana metni gönderdi. Yani çok kamuoyunda görmemiştim. Metni gönderdi. Hakikaten Hubyar Sultan Ocağı Derneği diye bir dernek ismiyle ve birçok ocak derneği ismiyle bir metin yayınlanmış ve orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisindeki yarışa taraf olunmuş. Şimdi biz bir defa bunu doğru bulmayız. Yani kendi siyaset yapmış olduğumuz parti de dahil olmak üzere hiçbir partinin Aleviliği kendi iç siyasetinde bir malzeme yapmasını kabul etmeyiz. Buna da itiraz ederiz. Dolayısıyla böyle bir metni hiçbir şekilde bizim imzalamış olmamız mümkün değildi. Bununla ilgili tabii bir araştırma yaptık. Kısa bir, çok kısa hemen böyle bir kurumlarımıza ya da bildiğimiz insanlara bir sorduk ve dediler yok, bizim böyle bir şeyden bilgimiz yok. Kaldı ki böyle bir dernek yok zaten. Hubyar Sultan Ocağı Derneği diye bir dernek yok. Ve ilgili kurumlarımız bununla ilgili bir açıklama yaparak bundan bir haberdar olmadıklarını, böyle bir derneğin de olmadığını söylediler. Şimdi tabii mesele şu arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki yarışa Aleviliği sonuna kadar kullanıyor. Yani karşı tarafı bertaraf etmek için kullanıyor, kendi lehine iş yapmak için kullanıyor. Tepe tepe Aleviliği kullanıyor. Şimdi e, kimisi çıkıyor sanatçı, kanaat önderi bilmem ne kimliğiyle e, işte genel başkanına bir yazı yazıyor. Yazabilirsiniz. Kendi şahsi görüşünüzdür, fikrinizdir, yazabilirsiniz. Bunu kamuoyuna yansıtan siz misiniz onu bilemem ama bunun kamuoyuna yansıtılıp buradan bir Alevi kanaat önderi bu, bu böyle diyor üzerine kurulu bir habere dönüştürülmesini doğru görmüyoruz. Yani bunu ifade edelim. Diğer taraftan ama işin vahim tarafı da ocakların ismi kullanılarak buna bir cevap verilmesi daha çirkin bir şey. Çünkü ocakların bundan, ocaklardaki kurumların bunlardan haberi yok.
E, ama bu C H P'nin iç yarışında sonuna kadar tepe tepe kullanılıyor. Ya bizim kızdığımız şu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Aleviliğin hak mücadelesinde yok. Ee, size bir örnek vereceğim örneğin. iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmeleri mecliste yapılıyor. iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmelerinde e, mecliste yapılan konuşmalarda e, sadece otuz vekil Alevilikle ilgili e, cümle kuruyor. Aslında bütçe görüşmeleri bir yılın değerlendirmesidir. Ülke siyasetinin genelinin değerlendirilmesidir. Bunlardan on yedi milletvekili H D P'den. Yani H D P milletvekili Alevilerin yaşadıkları sorun üzerinden konuşmalar yapıyor. Ee, A K P'den sekiz konuşmacı e, bunlara cevap niteliğinde, atılan laflara, sözlere, yapılan konuşmalara cevap niteliğinde cümle kuruyor. Ee, işte M H P'den iki vekil yine konuşmalara, sataşmalara cevap için e, veriyor. Memleket Partisi'nden bir vekil yine aynı şekilde aslında hiçbir ayrımcılık yok Alevilere karşı demek için cevap veriyor. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nden iki tane milletvekili konuşmalarını yani yerinden sözlü itirazda bulunuyorlar. Yani yap, atılan laflara yerinden sözlü iki tane milletvekili sözlü itirazlarda bulunuyorlar. Şimdi bu iki milletvekili dışındaki, bunlar da kürsüde konuşmuyor söylediğim gibi. Bu iki milletvekili dışında hiçbir tanesi meclis kürsüsünden Aleviliğin ağasını ağzına almıyor. Bütçe görüşmelerinde. Şimdi ondan sonra ama kalkıyorlar e, kendi iç yarışlarında kendi, kendi rakiplerini egale etmek için Aleviliği tepe tepe kullanıyorlar. Bunu her alanda yapıyorlar. İlçe kongrelerinde de yapıyorlar, il kongrelerinde de yapıyorlar, genel merkez kongrelerinde de yapıyorlar, genel başkanlık yarışında da yapıyorlar. Yani bir defa e, yani Kılıçdaroğlu'na sahip çıkmadınız siz ya. Alevilik üzerinden Kılıçdaroğlu'na saldırıldığı zaman mecliste bununla ilgili H D P'li milletvekili olarak bizler konuştuk. Yani Aleviliğin Kılıç, Alevilik üzerinden Kılıçdaroğlu'na saldırılmasına, Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğine biz sahip çıktık. Ya C H P'liler bu konuda dahi ağzını açmadılar meclis kürsülerinde, meclisin içerisinde yani. Şimdi bunların hiçbirinde yoksunuz. Ee, ama meclis işi kendinize e, iç yarışınızda, kendi içinizdeki yarışta Aleviliği tepe tepe kullanıyorsunuz. Yani bir defa bu, bu çok çirkin bir şeydir. Buna son vermeniz gerekiyor. Yani buna en başta C H P içerisindeki Alevi siyasetçilerin, Alevilerin e, hayır demesi gerekiyor. Bunun kullanılmasına itiraz etmesi gerekiyor. Böyle bir çirkin ola, olabilir mi? Yani burada bütün e, ocakların isimleri kullanılarak bir açıklama yapılıyor ki bu açıklamadan ocakların haberi yok, kurumların haberi yok. Yani çakma bir açıklama yapılıyor ve bütünüyle ocakların ismi kullanılarak yapılıyor bunların hepsi. E, ve neymiş? E, yani e, Kemal Kılıçdaroğlu Kureyşan Ocağı evladıymış, e, Ona yapılan saldırıları kabul etmeyeceklermiş yani. Ya Kılıçdaroğlu orada Alevilik yapmıyor ki, bir siyasi parti içerisinde yarış yapıyor ve siyasi argümanlarla yarış yapıyor. Kılıçdaroğlu daha dün e, Cumhurbaşkanlığı adaylığında kendisine karşı yapılan saldırıların önünü kesmek için Aleviyim demek durumunda kaldı. Onu o güne kadar Alevi kelimesini Kılıçdaroğlu da ağzına almıyordu. Ya buradan e, lütfen e, Aleviliği kendi siyasi iç çekişmelerinize alet etmeyin. Bak bunu kendi siyaset yaptığım partim de yapıyor olsa sonuna kadar karşısında dururuz. Kaldı ki biz H D P içerisinde H D P'li zamanındaki, şu anda değil ama zamanındaki e, o iki bin on beşteki kimi vekillerce, bir vekil tarafından hatta Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği üzerinden laf edildiği zaman buna karşı e, duranlar da bizdik yine yani. Şimdi o yüzden e, hani bu işlerde e, ilkeli olun. Aleviliğe zarar veriyorsunuz. Aleviliğe, e, Aleviliği savunmuyorsunuz. Aleviliğe sahip çıkmıyorsunuz. E, belediyelerin üzeri, üzerinden Aleviliği kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Delegeler üzerinden, Alevi delegeler üzerinden partiyi kontrol etmeye çalışıyorsunuz. E, partiyi e, Alevilerin arka bahçesine dönüştürmeye çalışıyorsunuz. Aleviliği tepe tepe kullanıyorsunuz ama Aleviliğin hak mücadelesinin hiçbir yerinde yoksunuz. E, Aleviliğin üzerinden elinizi çekin. E, Alevilerin Aleviliği kendi e, iç yarışınızın malzemesi etmekten vazgeçin. Bunu herkes açısından söylüyorum. E, bunu yapan herkesin de uyarılması gerekiyor. E, Alevilik sizin arka bahçeniz değil. Alevilik sizin bağınız, bostanınız, bahçeniz değil. Yarışınızı siyasi rakibinize karşı siyasi argümanlarınızla e, oluşturun. E, onların Aleviliğini lehte ya da aleyhte e, bir e, kullanmaktan vazgeçin. Zaten e, A K P iktidarı bunu tepe tepe kullandı. Buna karşı e, mücadele etmekten yorulduk. E, bir de sizinle uğraşmayalım. E, Aleviliğe zarar veriyorsunuz. E, lütfen ama lütfen e, bu e, tavrınızdan, tavrınızdan, yönteminizden e, vazgeçin.